Sonuç olarak Kur'an-ı Kerim'in muhatabıyız. Arapçayı da birçoğumuz bilmiyoruz. Meallerin Kur'an olmadığının farkındayım. Ayetleri anlamak için nasıl bir yöntem kullanmalıyım? İfrat ve tefrite kaçmadan Kur'an ve meali birlikte anlamaya çalışsam. Arkadaşlar, tefsir tavsiye ediyoruz. Meal değil, tefsir. Tefsirimiz çok hamdolsun. Allah razı olsun. Alimlerimiz yazmışlar. Elmalılı Hamdi Efendi'nin tefsirinden tutun. Günümüzde de yazılmış bir sürü güzel tefsir var. Tercüme edilmiş güzel tefsirler var. Bunlardan istifade etmek lazım. Birebir meal okumak bize belki Kur'an'ın muhteviyatı hakkında bilgi verebilir. Ama bu böyledir gibi hüküm cümleleri kurmayalım. Cenab-ı Hak bu kitapta ne söylemiş? Açayım bakayım bir ne bileyim güvenilir bir hocanın mealinden bunu okuyayım dersiniz. Evet, ama ben Kur'an okuyorum, Kur'an anlıyorum filan dememek kaydıyla gene de muhtasar da olsa bir tefsir tavsiye ediyoruz.